Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün incelediğimiz şeylerde istediğinizi yazabilirsiniz bu arada. Bu Nintendo Switch'i inceledik. Böyle kutusu da vardı videoda. Kutusu da hala böyle duruyor. Bu da şeydi. Bu da kutusuydu. Şimdi burada bunu siz görmediniz. Anneminkini gördünüz. Anneminkinden iki ay sonra telefon ve bu Samsung Galaxy Watch 4'ü aldık. Bunu bilmiyorsunuz, biliyorsunuz olabilirsiniz. Bunu kendi kulaklığım. Bunların hepsi MediaMarkt'tan alınmıştır. Sadece Nintendo Switch. Ha, bir de bu. Bunu saymıyorum. Bunu şimdi açacağız. Bu saatte aldığımız telefon. Uyumlu. Arkası yanar dönerli. Bu Samsung A05. Bu benim telefonum. Kılıfını takınca böyle gözüküyor arkadaşlar. Bana şeffaf kılıf var. Değiştireceğim bunu. Böyle. Bunu konuşacağız bir gün. Ne zaman bilmiyorum. Bu saat şarj olmayabilir çünkü bu uzun yoldan geldi. Bunu koyalım. Geldik konumuza. Şu anda görüyorsunuzdur. Umarım size doğru çevireyim. Arkadaşlar bu bir ne? JBL. Sahte diyenlere gelsin. JBL markası var. Şarjında da turuncu renk var arkadaşlar. JBL'in kendi şeyi. Bunu arkasını döndüğümüzde burada bir açma yeri var. Bunu açacağım şimdi. Bir dakika şöyle. Açtım arkadaşlar. Açıyorum. Daha fazla böyle içerik yorumlara yazın isterim. Vallahi abone istiyorum. Kutusu çok güzel. Şuradan çıkarıyoruz. Böyle siyah siyah aldım ben. Şöyle 4 şeyden de çekip ben 2 dedim ama onlar 4. Burada JBL ile alakalı JBL markasının şeyi var. Kullanım şeyi var. Burada da ben bunları hiç okumadım. Burada da bunlar şey kokuyor. Lan ses kalitesi bayağı bir iyi bu arada. Ben nereden biliyorum? YouTube'dan. JBL.
Tıktım. Telefonum Samsung K05'i şifreme görmeyin. Şimdi hangi şarkıyı açayım? Ne oluyor değil. Bakın ne geliyor. İnternet çeker böyle bir şey cebime sığıyordur herhalde. Çok ağır. Dün gittik MediaMarkt'a baktık. Amazon'da sipariş ettik biz bunu. Başlıyor. Hı. Üflediğim zaman
Adana'da baskını yapan.
çok yani iyi bir şey. 10 üzerinden 10 veriyorum. Bana istediğiniz şarkıları, bana istediğiniz şeyleri yorum olarak gönderin. Ben yapacağım. Bunu yeni aldım. Bugün aldım. Amazon'umdan geldi bakalım. Öyle bir şey 10 üzerinden 10. 1649 TL verdim ben buna. Yani ucuz. Hadi bay bay, görüşürüz.